Bu adam deli deli. Videodan önce karşıma geldi. Yendim de kullandığı deste golem döngüsüydü. Hani bütün ruhları destesini almış golem oynuyordu. Bak galiba tekrar öyle bir şey yapıyor. Bak üç kart döngüsünü açmak için en ucuz şampiyon almış bir de. Fırın basalım. Bakalım arkasından ne çıkacak. Hemen köprüden Valkyrie yaramaz. Güzel bir sarmaşık. Çok vurma. Sırf toplayıcıya zarar vermek için saldıracağım. <laughs> Madem zehir basamıyoruz mezarlık sarmaşık basalım yani. Mezarlık artı sarmaşık çok güçlü. Öyle böyle değil yani. İnanılmaz. Bak şimdi de soldan basabilir X-Ray'ini. Adam sürekli bizimle oynuyor. Heh. Bütün büyüleri basıyorum. X-Ray bütün büyülere öldü yani. Bir anda bitti. Bence bu adam klonuna devam etmeli yani. Şey açısından söylüyorum. Gerçekten güzel desteydi. İlk maç galibiyet. Devam.